Hallo liebe Freunde, willkommen auf meinem Kanal. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Das Alphabet, yani alfabe. Dikkatinizi çekiyorum, dikkatinizi hemen çekiyorum. Alfabet bir isim. Bir isim olduğu için isimleri biz Almanca'da ne yapıyoruz? Belirli artikelleriyle beraber ezberlemeye gayret gösteriyoruz. Çünkü ileriki dönemde bu bizim işimize çok yarayacak. Şimdi Almanca'daki alfabeyi fonetik, yani telaffuz ederken nasıl ediliyor? Bugün bunu öğreneceğiz. A ile başlıyoruz. A, B, C. Buradaki C harfi önemli. Çünkü Türk Türkçe öğrenirken C harfini zor telaffuz ediyorlar. Telaffuz ediliyor genellikle. C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. Buradaki R harfi de çok önemli. Türkçedeki R'de dilimiz hareket ederken Almanca'da gırtlağımız hareket edecek. Dilimiz hareket etmeyecek. R, bakın R, R değil. R, S, T, U, V, V, V harfi V, Almancası V, V, X, Y und Z şeklinde. Z harfi Z. A umlaut dediğimiz E, bu A ile bu E'nin arasındaki fark nedir konuşurken? E, E şeklinde. Azıcık da ağzımızı açıyoruz. U umlaut, bakın bu üzeri noktaları hep umlaut. A umlaut, U umlaut, O şeklinde ifade ediyoruz. Yani Ü'yü nasıl? Ü, Ö und S Z dediğimiz B harfi iki S anlamına geliyor. Zaten bunun diğer adı da ne diyoruz biz buna? Scharfes S diyoruz. iki S aradaki fonetik farkı var. Onu da size birazdan anlatacağım. Bir daha bir tekrar yapalım hemen. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Umlaut A, E, Umlaut U, Ü, Umlaut O, Ö und S Z.
Alfe, alfabemiz bu şekilde. Ama buradaki esas önemli olan konu fonetik. Şimdi tahtayı hemen silip size iki harfin bir araya gelip farklı telaffuzunu göstermek istiyorum. Yani fonetik başlığı atacağım. Bekleyin, hemen tahtayı silip bir daha geliyorum. Tekrardan merhaba. Hemen tahtayı silip yeni konumuzu yazdım. Alfabeyi işlemiştik. Şimdi fonetik. Die Fonetik. Fonetik ne demek? Fonetik ses bilimi demek aslında. Harflerin ağzımızdan nasıl çıktığını inceleyen bir bilim dalıdır aslında bakıldığı zaman. Biz de bugün ne yapacağız? Almancadan gelen, yani iki tane harf görüyoruz. E ve U yan yana geldiği zaman nasıl bir sesin çıktığını öğreneceğiz. Bunlar bu arada önemli. Okurken telaffuz için çok önemli bunlar. Ondan dolayı dikkatli dinleyin. E ve U yan yana geldiği zaman oy şeklinde bir ses çıkarıyor. Örnek verecek olursak Euro. Bakın E U'yu gördüm. Euro. Ama buradaki tek sesli harfi de unutmayın. Biz bunlara ne diyoruz? Laute Vokale. Lauten Vokale değil tabii. Laute Vokale. Laute Vokale ne? Sesli harfler. O harfi var. Sesli bir harf. Telaffuz ediyoruz bunu. Yutmuyoruz sakın. Euro. Euro. Oy şeklinde. Oy. Euro. I ve E yan yana durduğu zaman İ şeklinde. Burada gördüğümüz gibi bakın burada bir tane daha sesli harfimiz var. Ne yapıyoruz? Onu da telaffuz ediyoruz. Riese. Dikkat edin, R harfini alfabede de işlemiştik. Gırtlaktan çıkacak. Rize değil. Riese. Riese. İ'yi uzattım. E boşluk. E'yi okumuyoruz burada. Riese. Devam ediyoruz. E ve I harfi yan yana. I şeklinde. I. Ice. Ice. E ve I gördüm. S ve T. Şt. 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 Staub. Dikkatinizi çekersem A ve U var burada. Staub. Staub. Şp. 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 Spiegel. I, E'yi ne yaptım? Uzattım. Spiegel. Tek harfi de telaffuz ettim, vurguladım. Spiegel. Sesli harfleri ne yapıyoruz? Tek duran vurguluyoruz Almanca. Spiegel. Ne var? S C H. Ş harfi. Buna karşılık Ş harfi. Ş şeklinde okuluyor. Türkçedeki Ş gibi. Schaf. A'yı vurguladım. A umlaut dediğimiz normal E'den farkı ağzınızı daha fazla açıp daha E harfini daha çok vurguluyoruz. E şeklinde. Mesela Männer. Männer dediğimiz zaman buradaki E R harfini sondaysa eğer E ve R harfi A şeklinde okunuyor. Männer. Männer demiyoruz. Männer. Männer. Devam. C ve H yan yana geldiği zaman bu çok çok önemli. Ich. Bakın sesli harf önde ich rechnen. Buradaki sesli harf varsa C ve H'nin önünde ne yapıyoruz? H, Bir hava boşluğu gibi bir ses çıkıyor. Rech. Bakın. Rechnen. Rechnen. Ama sessiz bir harf varsa nasıl okuyoruz bunu? Mädchen. Azıcık daha C ve H'yi sert. Çen, Ç harfi, Ç harfine çok yakın. Mädchen şeklinde. Rechnen, ich, Mädchen. Niye? Sessiz bir harf var C ve H'nin önünde. Burada sesli harflerimiz var. Yani sesli harfimiz olduğu zaman nasıl okuyoruz? Bir hava boşluğu gibi. Rechnen, ich, S, scharfes S, bir de Doppel S, iki S ve S aynı şekilde. İkisi de S ama fonetik farkı var demiştim. Nedir bu fonetik farkı? Buradaki scharfes S, beta harfini yani gördüğünüz zaman buradaki A harfini gerektiğinden fazla uzatıyoruz. Bir de burada tabii S T'ye dikkat etmemiz gerekiyor. Straße. Ne yaptım? A'yı uzattım. Straße. Burada ise iki S ile yazılan harfimiz, iki S ile olan bu harfi kısa tutuyoruz A'yı. Tasse. Birisinde uzatıyoruz. Straße, diğerinde kısa. Tasse şeklinde. Şimdi baştan sona bir daha bir tekrar edelim. Bir şey unuttum. A ve U'yu unutmuşum yazmaya. A ve U da var tabii ki de. A ve U ne? Au şeklinde okunuyor arkadaşlar. Au. Örnek yazacak olursak ne yapabiliriz? Burada araba dediğimiz Das Auto. Hani reklamda çıkıyordu hep Volkswagen'in. Das Auto. Bakın au. Au. Soygun mesela. Soygun ne? Raub. Bu da ortada. Raub. Bir daha baştan bir hepsini okuyalım. Bir de Türkçe karşılıklarını da söyleyeyim kelimelerin. Ki daha iyi olsun. Başlığımız neydi? Die Phonetik, Laute Vokale. Laute Vokale ne? Sesli harfler. Almanca'da nedir? Sesli harfleri yutmuyoruz, okuyoruz, telaffuz ediyoruz azıcık. E ve U'la başlamıştık. Oy şeklinde. Euro. Euro. Euro demek. I, Riese. Dev anlamına geliyor. İ, E'ye dikkat ettim. E'yi de okudum. I, Eis. Dondurma. I. S T, St. Stumm, sessiz. Stumm. S P, Spiegel. Ayna, Sp. Ş, Schaf. Koyun anlamına geliyor. Schaf. A Umlaut, Männer. Adamlar, dikkat. E R hep A şeklinde okunuyor Almanca'da sonra. Männer. Bakın Männer demiyorum. C ve H, ich, ben. Rechnen, hesap etmek bir şeyi. Ich, rechnen. Dikkat edin, buradaki ich, iş şeklinde okuyanlar var. Bunun doğrusu ich. İş diye bir şey yoktur. Ich. Devam, C ve H. Mädchen, kız çocuğu. Mädchen.
Straße cadde anlamına geliyor. T S S Tasse fincan anlamına geliyor. Evet, dersimizin sonuna geldik. Umarım anlamışsınızdır. Diğer dersimde görüşmek üzere.